Arkadaşlar herkese selamlar, herkese iyi çalışmalar diliyorum. Yani vallahi ne diyeceğimizi bilmiyoruz. Yani o kadar çalıştık, o kadar emek verdik. Yani hiç emeğimizin karşılığını dahi alamadığımız bir sınav oldu. Hiç ne diyeceğimizi bilmiyorum, çok yazık yani. Gitgide sistem zorlaşıyor. Yani iki bin yirmi dört yılında Y K S artık farklı bir seviyeye geçti. iki bin yirmi beşte bunun içine ettiler arkadaşlar, affedersiniz. Yani hiçbir şey demek istemiyoruz ama sistem gitgide zorlaşıyor. Hayatımızı kaydırdılar. Nasıl söyle? Vallahi artık çalışan çalışmayan diye bir şey kalmadı arkadaşlar. Yani en basiti bu biyolojideki mimikri sorusu bile, yani kimse biyoloji hocasına söylesen yani denemelerde dahi sor-, sorulmayacak bir soru tarzıydı. Çok gereksiz bir soruydu yani. Kimya. Vallahi arkadaşlar yani ben, ben iki bin yirmi bir mezunuydum. iki bin yirmi ikide kim, kimyayı on doğru iki yanlış yapmıştım o zaman. Yani bu, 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 bu yıl girdiğimde sekiz doğru beş yanlış kimya yaptım yani. on molar oluşum entalpi sorusu yani. Yani böyle yüz, yüzde yüz sorulmayacak soru tarzı bu molar oluşum entalpisi. Mesela onun yerine çok çok güzel daha sorulabilecek, e, molar soru, soruları vardı yani. Ne bileyim donma noktası, kaynama noktası adı altında çok daha güzel sorular vardı. Yani çok saçma bir sınav. Fizik biraz daha güzeldi ama zaten matematiği de konuşmak istemiyorum. Zaten adam yani insan fende, feni, feni bitirdim arkadaşlar. Mat-, matematiğe geldim. İnsan zaten matematiğe geldim, bir baktım bir saat on dakikam vardı zaten matematikte. Bir, bir girdim zordu. En iyi olduğum alan limit türevi integraldi. Onları da çözemeyince zaten moral olarak insanın psikolojisi de düşüyor. Yani çok değişik bir sınavdı arkadaşlar. Yüzümü dahi göstermek istemiyorum. Ama, ama bu, bu, bu sisteme gerçekten çok büyük bir sistem ediyorum. Çok saçma bir sınav yani, hakkımızı vermedi. Yani ben üniversite okuyordum. Yani üniversite sınava hazırlandım. Yani nasıl söyleyeyim arkadaşlar, vallahi üniversitedeyken benim çoğu arkadaşım dışarı çıkıyordu, geziyordu, tozuyordu, kafeler olsun, çalışma. Yani ben, ben, ben sadece ders çalışıyordum ama hiçbir şekilde çalıştığımın karşılığını alamadığım bir sınav oldu. Ne bileyim, ne, nasıl söyleyeceğimi de bilmiyorum arkadaşlar, uzatmak da istemiyorum. Ama gerçekten yazıklar olsun bu sınava hazırlayanlara.
Yani çok saçma bir sınavdı yani. Gereksiz bir sınav yani. O kadar zorlayacağınızı adam gibi kaliteli bir sınav hazırla. Sırf zorlamak için zor, zorluyorlar artık. Ama yani iki bin yirmi dört ve iki bin yirmi beş bize şunu gösteriyor arkadaşlar. Artık sınav yani Y K S için farklı bir evre oldu. Hani bundan sonraki bütün sınavlar, Y K S adınaki bütün sınavlar büyük ihtimalle bu tarzda olacak. Artık bütün yayın evleri de mecbur kendini ona göre hazırlayacak. Çok söyleyeceğim bir şey yok arkadaşlar. Yani benim üniversitedeki geçen bir yılım heba oldu. Yani inşallah ne diyelim, inşallah be- beklediğimden daha iyi bir sıralama gelir de bu benim içime biraz da olsa su serper. Ama dediğim gibi yani kimya, kimya benim en çok belimi kırdı. En iyi olduğum yer yani benim A Y T'deki kalem kimyaydı. O da sekiz doğru beş yanlış geldi yani çok çok üzüldüm kimya adına ya. Her neyse arkadaşlar, tekrardan herkese geçmiş olsun. Bu kaç günde kendimi toparlayamadığım için video atamadım. Takipte kalalım arkadaşlar. Yine videolar gelecektir. Allah'a emanet, görüşürüz.